Bültenin en sevdiğim noktalarından bir tanesi BES'leyici bilgiler. Burada her hafta BES'le ilgili bilgiler ve bes fonları ile ilgili bilgileri paylaşıyorlar. on sekiz yaş altı BES'i daha önce konuşmuştuk. Ee, genç ve çocukların bes sözleşmesinde katılımcı olmasını sağlayan bir sistem ve, e, özellikle devlet katkısından da faydalanmasını sağlıyor. Bu anlamda on sekiz yaş altı bes de oldukça, e, önemli. Küçük yaştan yatırım bilincini oluşturmak ve birikim, e, yapmaya başlatmak oldukça değerli. Hem devlet katkısıyla beraber, e, önümüzdeki dönemde birikimlerin hızlandığını da görüyor olacağız. Burada Gelecek Net bes planından bahsediliyor. Bir dağılım önerisi var ve bu hafta, e, bültene eklenen, e, bir kampanyadan bahsedilmiş. Kampanya linkini bültende bulabilirsiniz. Gelecek Net web sitesinden başvuru yaparak gelecek planı başlatanlar bin T L'ye varan D N O hediye çeki veya bin T L'ye varan ek katkı payı ödemesi kazanıyor şeklinde belirtilmiş. Burada da kampanya linkini bulup kampanyaya katılabilirsiniz. Özellikle on sekiz yaş altı, e, katılımcılar için oldukça değerli, kampanyayı da kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdiden birikime başlamak bence önemli. E, son olarak, e, fonlarla ilgili detay bilgiler paylaşılıyor. Burada, e, altın fonu, e, stratejisinden ve içeriğinden ve fona dair beklentiden bahsedilmiş. Fonun stratejisi aslında gram altın üzerinde getiri sağlamak. Bu zaten, e, fonun, e, önemli bir hedefi. yüzde seksen beş doksan beş altın veya altına dayalı ürünlerden portföy oluşuyor. Geri kalan kısmında, e, özellikle yüzde beş ve yüzde on beşlik kısımda, e, altın getirisinin üzerinde getiri sağlayacak enstrümanları eklemeye çalışıyorlar. Burada bazen gümüş oluyor, bazen, e, hisse senetlerine ve hisse senedi yatırım fonlarına yatırım yapılıyor. Yani aktif olarak yönetilen bir, e, altın fonu olarak değerlendirebilirsiniz. Bir kısmında da altın üzeri getiriyi yaratmaya çalışıyor. Zaten hatırlarsanız altı ve on iki aylık dönemde altın, gram altın üzeri getiriyi yakaladığını görmüştük haftanın öne çıkan fonlarında. Girişim sermayesi ve gayrimenkul yatırım fonlarında içeriyor. Buradan da ek getiri sağlamaya çalışıyor. E, fona dair beklenti, önümüzdeki döneme dair beklenti de paylaşılmış. E, özellikle iki tane, e, parametreden bahsediliyor. Biri ons altın performansı, biri de, e, dolar T L kuru. Dolar T L konu, kuru konusunda genel piyasa beklentisi zaten enflasyon kadar artış ve, e, T L getirisinin altında bir getiri. T L'nin reel değerlendir-, değerlendiği bir dönemde olacağız. E, ama ons altında ise daha olumlu bir tablodan bahsedilmiş. Özellikle, e, fa-, e, gram altının orta uzun vadede iyi bir performans göstereceğinden bahsediliyor. Bu kapsamda altını da mutlaka, e, portföylerde tutmakta ve, e, yer vermekte fayda var. Zaten uzun vadeli getirileri, beş yıllık getirileri de değerlendirdiğimizde altının önemli bir, e, yatırım aracı olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. E, burada da yüzde on, e, en azından yüzde onu, e, kapsamında bir, e, portföyün yüzde onu, e, çerçevesinde bir po-, e, bir altına yer verilmesi gerektiğinden aktif portföy bahsetmiş. Ben de katılıyorum. yüzde on on beş civarında bir, e, portföyün bir kısmında hem normal fonlar için, normal yönettiğiniz portföyler için hem de B E S tarafında on on beşlik bir kısımda ben de altının yer alması gerektiğini, e, düşünüyorum ve, e, onu, onu önemsiyorum.